Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lou karakterini oynuyoruz. Lou karakteriyle ne yapabiliriz? Nasıl kupa kasabiliriz? Lou karakteri nasıl oynanır? Lou karakterinin özellikleri nedir? Lou. Bugünkü konumuz Lou. Lou'yu deneyeceğiz. Beraber öğreneceğiz. Ben hiç oynamadım. 0 kupam var şu an. Ekranda görüyorsunuz 0 şu an. Bakalım neler yapacağız. Lou'yla 100 kupa kasmaya çalışacağım. Bakalım 100 kupa kasabilecek miyiz? Lou'yu sevecek miyim? Ben de ilk defa oynuyorum. Hiç denemedim. Bakalım ne olacak? Sıcak bölgeyle başlayacağım. Sıcak bölgede görevim var. Bu arada bu hesap yan hesabım. Bu hesapta Leon yok mesela. Diğer hesabımda Leon var. Diğer videolarda gösteriyorum. Lou'nun açılış videosunu görmek istiyorsanız yukarıdan linkini bırakıyorum şuradan. Buradan tıklayarak Lou'nun açılış videosuna gidebilirsiniz. Kutudan çıktı bana. Videoya geçebiliriz. Sıcak bölgeyle başlıyoruz. Evet, sıcak bölge. Şimdi bunun normal vuruşu buz atıyor, yavaşlatıyor karşı taraftaki karakterleri. Mesela yavaşladı şu an, görüyorsunuz, beni kovalayamıyor. Ben donduruyorum şey yaparak. Özel gücü de şöyle bir buz atıyor. Bu buzun üstünde kayıyorlar karakterler. Karşı karakterler kayıyor. Çok güzel bir karakter bu. Buzu attığınız zaman bayağı bir adamlar şey yapamıyor yani. Karakterler. Şöyle atayım buzu. Kullanamıyor bak, koşamıyor. Ve vurduğum zaman donuyor karşı şeyler, karakterler. Vurdum, yavaşladı şu an mesela. Şuraya bir tane daha atayım. Ben dondurdum. Şey de dondurdu. Adını unuttum o karakterin. Şu an oradan yürüyemiyor, koşamıyorlar. Çok iyi. Çok kolay kazandık. Çünkü güzel dondurduk. Takım arkadaşlarım çok iyi oynadı. İlk maçı kazandık. Tekrar oyna diyeceğim. Sevdim bunları. El Primo gelmedi. Bakalım o da gelmedi. Yani Lou'yla uzaktan dikkatli oynarsanız, karşı takımdaki karakterleri dondurursanız arkadaşlarınız hemen onları öldürebilir. Bunun için dikkatli oynayın. Mesela vurdum. Şu an Barley yavaşladı. Shelly yavaşladı. Yavaşlatıyorum. Oraya bir buz atayım. Onlar oradan kaçamasın. Attım buzu. Onlar şu an koşamıyor orada. Kilitlendiler. Rico'yu vuramadık. Rico'ya vurdum şu an. Yavaşladı. Her vurduğum yavaşlıyor arkadaşlar. Şuradan gideyim. Şunu Barley'i yavaşlattım. Ve Barley'i öldürdüm. Şuraya bir tane buz atayım.
Buz atınca bayağı kilitleniyor ya. Çok iyi. Şuraya da bir tane buz atayım. Şu an beni kovalıyorlar. Çok sinirlendiler. Barley'i şuradan öldürelim bir. Sen öl. Buzun üstünde sıfır şey. Hem donuyor hem koşamıyor. Çok güzel oluyor özel gücü. Şuradan kaçayım ben. Yoksa öleceğim. Bu karakter destek karakteri arkadaşlar. Yani arkadaşlarınıza destek olmakla daha çok şey görevi. Gücü, defansı fazla yok. Kaçak oynamanız lazım. Kaçarak oynarsanız gayet güzel bir karakter. Yani yakından savaşamaz. El Primo tarzı bir karakter değil. Kaçarak oynamanız lazım. Şuraya atıyorum. Kilitliyorum onları. Evet, görüyorsunuz koşamıyorlar. Yavaş yavaş dondular. Uzaktan öldürüyorum. Çok güzel. Canım 26 kaldı. Kaçıyorum. Canım da olsun. Canım da olsun. Saldırmaya devam edeceğim. Canım da oldu. Sen öl. Sen öl. Sana da şuraya atalım. Rico'ya görüyorsunuz nasıl kayıyor Rico. Kilitlendi, kayıyor. Arkadaşlar bu karakter çok iyi. Bu kadar iyi olduğunu düşünmüyordum. Evet, kaçmazsam ölürüm. Kaçtım. Kaçarken vurduğum için beni kovalayamadı. Üstüme gelemedi. Çünkü vurduğum zaman da yavaşlıyor. Evet, ikinci maçı da kazandık arkadaşlar. Şu an güzel gidiyoruz. Görevim de bitti. Devam edelim. Ben seviyorum bu haritayı. Çünkü belli bir bölgenin içinde kalmaya çalıştığı için karakterler daha kolay savaşmak. Elmas kapmacada mesela elmas alıyor kaçıyor. Bu karakterle kovalamak zor olabilir birazcık. Onun için bu şey daha güzel. Savaş topunda bu nasıl olur? Deneriz onu da bakalım. Mesela hesaplaşmada da güzel olur. Karakteri yavaşlatarak kaçabilirsiniz, öldürebilirsiniz. Birazdan hesaplaşmayı deneyeceğiz. Gördüğünüz nasıl öldürdüm çok rahat. Şuraya atayım, o da kaçamasın oradan. Neredesin sen? Vurayım bakayım. Orada hala kaçamıyor çünkü dondu. Ama bir öldüremedik onu. Niye öldüremedik? Tamam, takım arkadaşımı öldürdü. Ben de şu kaçıyor, onu öldürmem lazım. Evet, öldürdüm onu da. Alana girelim de şuraya hemen buz atayım. Kendimi kurtarayım. Evet, buza attım ve kaçamadı. Sen de öl. Shelly'yi öldürelim. Shelly yakından bizi öldürür. Shelly'yi bir donduralım şurada. Sen don orada. Shelly dondu ve öldü. Beni kovalıyor. Kovalarken ben onu yavaşlatıyorum. O normal vuruşum da onu yavaşlatıyor bu arada arkadaşlar. Yavaşlattığı için kaçması kolay. Özel gücüm zaten adamı yok ediyor. Gördünüz Shelly orada nasıl kaldı. Şuraya bir yuvarlağı atayım. Orada kilitlensin onlar. Onlar kilitlenmişken biz de onları öldürürüz. Bir tane daha atayım. Yanlışlıkla uçtum. Bir tane daha atayım şuraya.
Arkadaşlarımı korumak için attım. Arkadaşlarım öldürdü. Şu oradan şu an biraz baskılı geldiler. Biraz canım da olsun, canım da olsun. Canım da oldu. Bir ölsen. Özel güç vuramadım, kaçtı. Gel buraya, gel buraya. Şuraya bir özel güç atayım. Kalabalıklar çünkü. Onları dondurmam lazım. Takım arkadaşlarım vurursa hep beraber öldüreceğiz. Çok güzel. Hepsini öldürdük şu an. Hemen girelim şuraya. %100 olsun. Kazanalım bu maçı da. Şu an biraz riskli oynuyorum. Çok ortada takılıyorum. Çünkü maçı kazanmamız lazım artık. %90 oldu. 91 oldu. Kazanacağız maçı. Kazanacağız. Evet. Evet, kazandık. Güzel. Kazanmaya devam ediyoruz. Kaybedene kadar bu modda oynayacağım. Zaten bu modu ben çok seviyorum arkadaşlar. Başka taktik varsa bu modda ya da başka modlarda yorumlarda yazın. Onları da deneyeyim. Ben de acemiyim bu arada. Yorumlarda dalga geçiyorsunuz kötü oynuyorsun diye. Ben kötü oynuyorum. Artık yeni yeni öğreniyorum oyunu. Daha zaten bu yan hesabım. Diğer hesabımda 8500 kupa falan var. Bunda da 6000 küsür var. Daha yeniyim. Yavaş yavaş öğreniyorum. Taktik siz de veriyorsunuz yorumlarda. Onları deniyorum. Şuraya bir şey atayım. Dondurayım onları. Tamam. Sen öl. Şurada Shelly'yi bir yavaşlatalım. Shelly'ye bir tane vursak ölecek. Tamam, arkadaşlarımızı öldürdü. Barley. Barley kaçma, gel buraya. Barley kaç. Aa, Barley. İlk defa öldüm arkadaşlar bu arada. Shelly. Heh, tamam. Şunun üstüne. O Barley'e ben uyuz oldum bu arada. Full Barley'i oynayacağım. Barley beni öldürdüğü için intikam almam lazım. Görüyorsunuz kilitlendi. Özel güç çok önemli arkadaşlar. Barley öldü. Normal vuruşum da yavaşlatıyor bu arada. Özel gücüm zaten kilitliyor adamları. Donduruyor. Şuraya bir tane atayım. Orada çıksınlar oradan. Barley öleceğim. Barley gel buraya. Heh. Barley'i öldürdüm. İntikamımı aldım Barley'den. Şimdi orası şey olsun. Bir Shelly'yi yoklayalım. Yine Barley'i oynayacağım. Barley'i sevmedim çünkü. Barley'i yine öldürdüm. Sen beni öldürürsen ben de seni öldürürüm dostum. Evet, maçı kazandık. 87, 88, 89.
Barley yine öldü. Yanlış kişiye bulaştın dostum. Maçı kazandığımız için rahat oynuyorum şu an. Ölümüne girdim. Aa, yarım saniye. Şimdi o alana girdiğimiz zaman maç kazanacağız arkadaşlar maçı. Hemen alana girelim, maçı bitirelim. Bir tane vurayım giderken şöyle. Tamam. Arkadaşım içine girdi ve kazandık. Devam ediyoruz. Amacımız en az 100 kupa yapmak arkadaşlar. Lou'yu deniyoruz şu an. 100 kupa yaptığımızda öğrenmiş olacağız. Ben de acemiyim şu an. Alışmaya çalışıyorum ama şu an çok güzel. Sevdim Lou'yu. Lou bayağı güzelmiş. Donduruyor falan, kilitliyor. Yanımda şu an Exe ve MP4 Yanıs diye bir karakter var. MP4 Yanış. Şuradan bir kaçayım. Çimenlerden geldi, görmedim onu. Tamam sen öl. Şunu da öldürelim. Tamam o da öldü. Şuraya bir Barley'i kilitleyelim. Kilitledikten sonra öldürdük onları. Barley'i bir tane daha atayım. Barley şu an kilitlendi, görüyorsunuz. Kilitlendi ve öldü. Şurada beni şey kovalıyor. Ayı Nita. Nita rahatsız ediyor beni. Nita beni öldürecek. Kaçayım. Şu Nita'yı öldüreyim ya. Öl Nita sen. Heh, Nita'yı öldürdüm. Çok güzel. Bu tarafı almışız. Şimdi diğer tarafı alacağız. Ben şuradan destek olacağım arkadaşlarıma. Şuraya bir tane dondurucu atayım ve o tarafa doğru yaklaşıyorum. Zaten şu an öndeyiz. %68 öndeyiz. Gel Shelly buraya. Shelly kilitlendi zaten. İki tane vurduğum için kilitleniyor. Normal gücünü de vurunca kilitleniyor. Bayağı güzel. Şimdi ayı çıkartacak Nita. Ayıyı çıkartamadan öldürdük. Şuradan Shelly'yi yukarıdan önce öldüreyim. Shelly'yi öldürdüm. Barley'i arkadaşlarım öldürdü. Çok iyi. %91, 92 kazandık bu maçı da. Ayı geldi. Ayıyı da öldürdük. Şuraya bir bomba şey atayım, dondurayım. Kazandık. Çok basitti arkadaşlar. Güzel. O kadar oynuyorum. Jesse olmuş. Güzel. Devam edelim. Bu modda yenilene kadar oynayacağım. Ondan sonra hesaplaşma falan deneriz. Çünkü sıcak bölgeyi ben çok seviyorum. Zevkli. Bir de bu tarz uzaktan oynayan karakterlerle daha da zevkli oluyor. Şuraya bir atayım bakayım, gelen var mı? Gelen yok. Oradan geliyor. Şurada öldürmem lazım. Evet. Şurada biri var sanki. Bu tarafa kaçmış o. Aa kaçtı o. Öldü, tamam.
Ben şunları şuradan bir özel güç atıyorum şuraya. Çok etkili oldu. Çok iyi. Yaklaşamıyorlar. Orada koşacak şimdi. Özel gücü var. Yanlış yere koştu. Hata yaptı. Şu gelişlerine bir atayım. O zaten orada kilitlendi. Şuradan bir uçayım. Yoksa öldürecekler beni. Çünkü uzaktan iyi bu arkadaşlar. Yakından çok iyi değil. Uzaktan oynamanız lazım. Şuraya bir şey bıraktım. Evet, kilitlendi görüyorsunuz. Kilitlendi. Onu öldürmeye çalışıyorum. Bir tane daha atıyorum. Öl artık. Heh, sonunda öldürdüm. Bir tane daha atıyorum oraya. Tamam, kimse yok orada. Tamam, şu an onu da öldürdüm. Bana gelecekler. Biraz kaçıyorum. Canım da olsun. Canım da oldu. Şimdi şu özel gücünü kullanmadan öldürürsek güzel. Şuraya bir tane özel güç attım. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Güzel. Canımı doldurdu takım arkadaşım. Şuraya bir tane özel güç attım. Oradan kaçtım. Çok iyi. Dondurdum ve kaçtım. Ama öldüm tabii. Dönüşümüzde maçı alacağız arkadaşlar. Üçlü koşuyoruz şu an. Tamam, ilk adamı öldürdük. Dondurdum, gördünüz mü arkadaki adamı? Şu alana bir girelim. 86. Kaçmam lazım şu an. Güzel. Can basıyor bana. Çok iyi oynuyor arkadaşım. Sen öl. Sen öl artık. Tamam, öldü. 90. %90. Kilitledim onu. Şunun yoluna bir tane atayım. Gelemesinler orada. Onlar orada bitti artık. Özel gücü attım ve kazandık. Bu maç biraz daha zordu ama güzel kazandık. Evet, 48 kupa oldu. Hiç kaybetmeden devam ediyoruz. Lou karakteriyle kaybetmeden devam ediyoruz. Yorumlarda sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bu arada abone değilseniz şu alttan abone olabilirsiniz. Abone ol butonu var orada. Tıklayıp abone ola basabilirsiniz. Abone olursanız daha çok video gelir. Konuşuruz, görüşürüz. Oyun oynarız beraber. Şuradan El Primo beni alabilir. Şu an dondurdum El Primo'yu bu arada. Güzel. Dondurma bir şey yaradı. Dondurmasam öldüremezdim. El Primo yine geliyor. Şöyle Colt'u bir donduralım. Colt sapıttı şu an. Şuraya bir tane özel güç atayım. El Primo'yu da zaten şu an kilitledik. El Primo kilitlendi. El Primo'nun üstüne bir tane daha atıyorum. El Primo'nun üstüne. Nita da kilitlendi. Şu an çok güzel, hepsi öldü. Özel gücümü güzel kullandım. Şu Colt'u bir öldürmemiz lazım. Şu an Colt kilitlendi, buzlandı. Bir de üstüne özel güç attım. Çok iyi. El Primo buraya doğru geliyor. El Primo soldan gelecek büyük ihtimal. Canım biraz da olsun. Şuraya bir atayım.
Canım da olsun saldıracağım. Neyse canım dolmadan saldırayım, arkadaşımı kurtarayım. Eğer vurmasam arkadaşım ölecekti. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı savunun bu oyunda. Ölümüne de olsa bu bir takım oyunu. Arkadaşlarınızla oynayın. Evet, özel gücü attım ve öldüm. Özel gücün etkisi oldu. Arkadaşlarımı kurtarmış oldum orada birazcık. Rakibi yavaşlattığım için arkadaşlarım çok avantajlı oldu. Evet. Gel buraya Colt sen. Colt öldü zaten. Yavaşlattım Colt'u. Şimdi şuraya bir özel güç atayım. Gelemesinler buraya. Kaçayım şuradan. Güzel kaçtım. Şu Nita'yı öldürmem lazım. Nita alana giriyor çünkü. Nita yavaşlasın ve ölsün. Öl artık. Tamam, Nita'yı öldürdüm. Şimdi El Primo'yu öldürmem lazım. El Primo'yu yavaşlattım. Üstüne bir tane güç atayım. El Primo'yu yavaş kilitledik ama neyse kazandık. Zaten %98. Ben diğer tarafa koşayım. Arkadaşlarım girdi ve kazandık. Yani rakibi oyalıyorum, üstüme çekiyorum ve bu şekilde kilitliyorum kazanma. Yani bu destek karakteri. Öldürmeniz kolay değil ama öldürmeye 17. Kaybetmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şuraya bir özel güç atıyorum. Evet arkadaşlar. Karakter çok iyi ya. Şuraya bir tane özel güç atıyorum. Kitlendi şey, görüyorsunuz. Bir tane daha atayım. İyice kitlensin. Şu an kayıyorlar orada. Gayet iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane özel güç atıyorum ortaya. Arkadaşlarımızı savunmamız lazım. Arkadaşlarınız ölmesin diye özel güç atıp ölebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyun takım oyunu. Arkadaşlarınızı kollamanız lazım oyundaki. Şu şeyi, Barley'i öldürelim bir. Şimdi diğer tarafa koşuyorum. Orayı da kazanalım. 174 öndeyiz zaten. Ölün siz. Şuraya bir özel güç atayım, oradan kaçamasın. Kitleyelim onları. Kitledik şu an. Barley bize saldırıyor. Biraz kaçalım şuradan. Ama ben de Barley'i. Arkadaşlar sıcak bölgeyle bayağı bir kupa kazandık. Gördünüz kaç kupa kazandım. 64 tane kupa kazandım. Şimdi farklı bir haritaya devam ediyoruz. Hesaplaşmayla devam edelim. Lou hesaplaşmada nasılmış görelim hep beraber. Bakalım Lou'da hesaplaşma nasıl? Lou. Lou ismi güzel ama Lou. Bayağı vuruyor ya. Kitleme olayı çok güzel. Bir de çok uzaktan vuruyor. Baksanıza bayağı uzağa vuruyor. Güzel yani. Şuradan Barley'e yardımcı olalım.
Şurada iki tane varmış. Bir de uzaktan vururken rakibi buz attığı için avantajlı. Mesela yavaşla, şimdi kilitleyeceğim onu. Şu an o yavaşladı ve öldü. Barley de avantajlı. Barley de uzaktan vurduğu için. Şu an şu Barley'i bir yavaşlatalım oradaki. Tamam. Nita bitti orada. O Rico'yu öldürebilirsek. El Primo ölsün artık ya. Tamam, El Primo kaçamaz. Dondurdum El Primo'yu ve kazandık arkadaşlar. Görüyorsunuz, akıllı oynarsanız Lou harika. Tekrar oynayayım. Barley'i sevdim. Bu Barley gelirse beraber oynarız. Barley gelmedi. Bakalım başka bir rakip gelsin. Kimle oynayacağız? Kim geldi? Ne bu? Kim o? Ha tamam. Hadi vur sen de. Sen de vur, sen de. Fırıldak. Evet arkadaşlar, iki tane yükümüz oldu. Elif Uz diyor. Büyük ihtimal kötü oynuyordur. Çünkü hiç vurmadı, yardımcı olmadı bana. Tek oynayacağım. O yokmuş gibi oynayacağım. Yani ondan bir şey beklemeyeceğim. Şuraya bir buz atayım. Ölsün o. Buza atmam bayağı etkili oldu. O nasıl kaçtı o? Nereye gitti o be? Oha. Nereye kaçtı o arkadaşlar? Ben korkuyorum şu an ondan. Ha, oradaymış. Şurayı atayım onu. Öldü o, öldü. Kaçmam lazım. Öldüremedim. Ve 9 yükleri var arkadaşlar. Bir tane daha atayım şuraya. Tamam, öldü o. Tamam, sen de öl. Bir tane daha özel güç attım. El Primo da öldü. Şu Nita'yı da öldürürsek kazanacağız maçı. Ayı sıkıntı ama işte. Ayıyı atmasaydı. Heh. Ayıyı atmasa ölmezdim. Bu onu öldüremez, ben söylüyorum arkadaşlar. Çünkü çok kötü oynuyor. Demin bana hiç yardım etmedi. Ama öldürecek galiba. Kovala onu, kovala kovala kovala. Hadi 2 saniye daha ölmezsen ben sana yardımcı olacağım. Güzel. Güzel. Şimdi ayıyı bana saldırtan karakter orada. Şuraya buzu attım. Bittiniz artık size. Kilitledim, bayağı kilitledim ben. Sen bittin orada. Al bir tane daha atayım hadi. <laughs> Bilerek öldürmedim arkadaşlar. Kayışını görmek istedim. Şeyde daha güzelmiş bu karakter. Hesaplaşmada. Bir de tek oynayalım hesaplaşmayı. Tek daha güzel olabilir bence. Uzaktan akıllı oynarsak, dikkatli oynarsak tek de güzel olabilir.
Şimdi kutuyu alalım önce. 400 vuruyor kutuya ama 3 tane 400 atıyor. Buz 3-4 tane atıyor. Şimdi birini bulalım ve uzaktan yavaşlatıp kilitleyip öldürelim. Şuralarda birileri olabilir. Çok yaklaşmak istemiyorum. Çünkü defans düşük bu karakterin. Uzaktan iyi. Yakından öldürürler beni. Kitleyemezsem öldürürler beni. Şurada bir karakter var. Şu Penny'yi ben alırım. Tamam. Bir tane daha vurayım, yavaşlatayım. Penny öl. Seni de öldüreyim. Yavaşla sen. Aa, çok kötü öldüm. Arkadaşlar hata yaptım. Bir de elmas kapmaca deneyelim bakalım. Elmas kapmacada nasılmış? Elmas kapmacada daha da güzel olabilir. Çünkü elmas kapmacada ortada bir alan var. Bir savaş var. Elmas kapmaca güzel. Gelin buraya. Evet, şu an güzel vurdum bayağı. Aferin. Gönderdin özel gücünü. Şuraya bir vursam. Bir tane şuraya atayım. Atmasam da olurdu ama. Atasım geldi. Onların yoluna doğru. Oradan geçemesinler. Sen öl bakalım orada. Seni öldürdüm. Sen de öl. Ölmedi o. Sen öl. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şuraya bir tane göndereyim. Sen orada takıl orada. Çok iyi. Kilitledim ve öldürdüm. Seni de kilitleyeceğim. Bu arada canım çok az dolması lazım. Şunu şurada bir... Arkadaşlar şu... Gel buraya sen. Niye ölmüyorsun sen? Şimdi yandan onlara sıkacağım. Gel yandan. Şuraya bir tane özel güç atarsam onlar oradan kaçamaz. Ve öldü. Demiştim kaçamaz diye. Sen de kaçamazsın. Geldin. Sen de öldün. Tamam. Şu an geri sayım başlasın. O da öldü. Şuraya bir tane özel güç atayım. Don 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 sen. Sen de don. Tamam. 10 tane elmas bende. Şimdi ben şurada birazcık canımda olsun. Kazandık ya. Ben buradan beni öldüremezler buradan da. Tamam. Çok güzel. Sen de don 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 don. Dondurdum onu da, yavaşlattım. Şuraya bir tane buz atayım. Evet. Elmas kapmacayı da çok rahat kazandık. Bir tane de savaş topu yapalım arkadaşlar. Savaş topunda nasıl onu da görmek istiyorum. Merak ettim.
Bu arada kaç kupa yaptık? 100 kupa demiştik. Hiç hatırlamıyorum şu an. Hep kazan. Bir kere kaybettik galiba sadece. Onu da kaybetmedik. 6 kupa kazandık hesaplaşmada. Kaybetmiş sayılmayız. 10 kupa alamadık ama. Aa, El Primo gelmiş. Şu El Primo'yu bir yavaşlatalım. El Primo nerede ha? O şey gelmiş. O son anda. Golü kötü yedik ya. Benim de hatam var. Dikkatsiz oynadım. Golü benim yüzümden yedik. Şuraya bir özel güç atarsam çok sağlıklı olur. Arkadaşlar tek kaldım. Tek başıma ne yapabilirim ki? Bu karakter çünkü çok güçlü bir karakter değil. Demek ki savaş topunda Lou ile oynamamamız lazım. Savaş topuna uygun bir karakter değil. Bunu görmüş olduk. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Lou karakterini denedik sizle beraber. Videoya abone değilseniz, kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum atın, hemen cevap veriyorum. Kötü veya iyi oynadığımı yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.